D J Durgun, Durgun, Kara Gece, Kara Gece ve ben Suskun Peri, Batman Atak iki bin dokuz.
Geçmişimdeki hüzün hep karı kalbimde, sessizliğin hep karı benim bu yüreğimde. Sen varsın hala odamın dört köşesinde, sen varsın hala acı çeken bu bedenimde. Haydi gelip benim bu gözyaşlarımı silsene, uzaklarda olman bana kötü bir sile. Bu mu olmalıydı kaderimde bana hediye? Hep acı çekiyorum seni seviyorum diye. Sensin benim dilimde olan tek hecem, senleyken yoktu sensizken bitmedi çilem. Artık bana dönüp beni yeniden sevsen, şimdi matemlerle dolmadı her gecem. Bak bu günlerimdir hep sensiz geçen, umudum sana bağlı, senden vazgeçemem. Senden başkasına ben yar diyemem, senden başkasına kalbimi veremem. Sensiz bir hayat ben asla düşünemem.
Gözlerimden bir yaş gibi süzüldün, hasretin benim en büyük üzüntüm, nerelerdesin? Sensiz benim bu ömrüm hala sana bağlı benim bu gönlüm. Gözlerimden bir yaş gibi süzüldün, hasretin benim en büyük üzüntüm, nerelerdesin? Sensiz benim bu ömrüm hala sana bağlı benim bu gönlüm.
Hayalin gözlerimin önünde bir perde, ismin dilimde bitmek bilmeyen bir hece. Bilmiyorum neden aşkımız şimdi bir bilmece, ağlar gözlerim durmadan senin için her gece. Hasretin büyük bir acı, iz benim bu gönlümde. Her saat yollarını gözlüyorum, haydi dönsene bir güneş gibi doğ benim bitmez bu gecelerime. Seni bekliyor bu gönlüm, belki bir gün dönersin diye. Aşkının esiri olan ben oldum virane. Sana olan hislerimin biteceğini sanıyorsan aldanıyorsun. Sana olan aşkım, sana olan aşkım ölene kadar sürecek be yarim. Ölene kadar sürecek be yarim, ölene kadar.
Gözlerimden bir yaş gibi süzüldün, hasretin benim en büyük üzüntüm, nerelerdesin? Sensiz benim Bu ömrüm hala sana bağlı. Gözlerimden bir yaş gibi süzüldün, hasretin benim en büyük üzüntüm. Nerelerdesin? Sensiz benim bu ömrüm hala sana bağlı benim bu gönlüm.